Merhabalar. Aslı'nın Pratik Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü nefis bir lezzet fırında sütlaç tarifini paylaşacağım. Malzemelerimiz 5,5 su bardağı süt, yarım su bardağı pirinç, 2 su bardağı su, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilin. Fırında sütlaç için pirinçleri yıkadıktan sonra 2 su bardağı su ile pişene kadar haşlıyoruz. Çok az sulu kalacaktır. Haşlanan pirinçlerin üzerine 5 su bardağı sütü ve vanilyayı ilave edip kaynatıyoruz. Karışım kaynamaya başlayınca 1 su bardağı şekeri ve yarım su bardağı sütle karıştırdığımız 3 yemek kaşığı nişastayı ilave ediyoruz. Kıvam alıncaya kadar daha kaynatıp altını kapatıyoruz. Fırın için uygun ısıya dayanıklı sütlaç kaselerine sütlaçlarımızı paylaştırıyoruz. Tepsimize soğuk su doldurup sütlaç kaplarını fırın tepsimize diziyoruz. Tepsiyi fırınımızın en üst rafına yerleştiriyoruz. 200 derecede sütlaçlarımız kızarana kadar fırınlıyoruz. Tam ölçülü bu sütlaç tarifini mutlaka denemelisiniz. Afiyet olsun.